Akıncıya sevda ne gerek, avrat ne gerek? Akıncı atını sever. Akıncı uğraşıyla, kılıcıyla evlidir. Akıncı vatan için kendini yeminle ölüme dek bağlamış biri. Akıncı sevdiği kadında gözyaşı, ardında yıkıntı, acı yığını bırakır.
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Dileğim sizlerle birlikte olmak.
Bırakın çocuğu! Akıncı olmak istiyorsun öyle mi?
Akıncı olmak için Akıncıoğlu olmalı. Akıncı kanı taşımalı. Ya da muteber bir kefili olması gerek.
Akıncılıkta töre budur. Bozulmaz. Kefili benim. Elhasıl kefiliyim. Böyle dedik, böyle olsun.
Niçin böyle içiyor? Bir derdi olsa gerek.
Büyük adamın derdi büyük olur evlat. Akıl ermez ki.
Hiç sormadınız mı?
Ona sual edilmez. O diler çocuk olur, diler Azrail olur.
Emreder o. Vurun der vururuz. Ölün der ölürüz.
Şu an kesilip kardeşim Beyazıt'a teslim edilmek istenen başım, hazineler değerindedir Malkoçoğlu. Avelonya'ya geçip Frank dostlarıma sığınmak için yardımını istiyorum.
Yollarımız ayrılıyor Polat. Beş akıncı al, şehzadenin sağ salim amacına varmasını sağla. Sana güveniyorum.
Hey! Şehzadeyi koruyun!
Dua et ki kellenin fiyatı keyfimden daha büyük. Götürün!
Şehzadeyi de gebertin!